Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte MamoBall'da 100 gol atmaya çalışıyorum. Part 3'ü çekeceğim arkadaşlar. Uzun zamandır yoktum biliyorum. Yani uzun zaman dediğim bir 2, 1 2 ya da 3 haftadır yokum arkadaşlar. En son 69 golde kalmıştık. Bakalım hızlıca başlayalım oyuna. Arkadaşlar uzun zaman oldu, bir iki hafta oldu. En son videomu çekeli. Power kick'le başladık. Şuradan alabilirsek gol. Ama bizi sayılmadı. Jin Jin kendi kalesine attı. Şu yiyeceğiz abi. Tamam. Şöyle yemeyelim. Muslera gol attı. 2-0 abi, bir tane gol atsaydık bari ya. Çok kötü oynuyoruz. Arkadaşlar insanlar MamoBall'la ilgili çok video çekmiyor. Ben de bununla ilgili 3 video çeken kişilerden, yani nadir kişilerden diyebilirim. Çünkü YouTube'da çok şey gelmiyor arkadaşlar. Böyle MamoBall videoları. Kötü gitti top. Yemeyelim. Oo. Çok şey yedik ya. Aa, kaleye gidiyor. Hadi be.
Hadi. Hadi be arkadaşlar. Orada adam olmasa. Adam bize sinirlendi biraz. Son 9 saniye, 8. Gol. Ama biz atamadık. Maç bitti 3-1. Güzel kazandık arkadaşlar. Hiç gol atamadık ama maalesef. Bu ödülleri sonra toplayacağım. Arkadaşlar bir şey geldi de tam şey video gitti orada sanırım. Bir şey oldu, bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar geldim, bir şey olmamış. Neden bir uyarı verdi de. Neyse biz devam edelim. Hadi. Oo ama abi Van Persie kendi kalesine atmış ya. Bir salın da atalım abi. Top nereye gitti? Oo, direkten döndü be. Hadi. Ya. Abi biz asist yapıyoruz nedense.
Ya beni tek bırakıyorlar abi. Güzel pas. Ya abi önüme Van Persie geçti. Arkadaşlar sonunda bir gol atabildik. Kazandık maçı. 3-0. Bir gol attık. Bir de asist yaptık. Ya da yapamadık mı? Bir dakika bakacağım. Profil. Yok arkadaşlar, asist yapamamışız. Bu arada arkadaşlar neden sadece 5 asist var ya? Abi diğer videolarda böyle miydi? Arkadaşlar Türkiye'de 9000. 9189. Sıradaymışız. <clears throat> Tabi bu oyun o kadar popüler değil diye biliyorum arkadaşlar. O yüzden olabilir. Yoksa hani çok popüler bir oyun olsa Brawl Stars gibi Türkiye'nin mesela örnek veriyorum arkadaşlar, mesela tam bilmiyorum ama örnek olarak mesela Türkiye 81 milyon nüfus, 60 milyonu Brawl Stars oynuyorsa örnek veriyorum arkadaşlar, tam bilmiyorum da mesela böyle 9000. sıraya girsek iyi olurdu ama Türkiye'de çok kişi oynamıyor diye biliyorum. Zaten hiç kimse video atmıyor. Küreselde de 44 binciyiz yani. Neyse arkadaşlar hemen devam edelim. 8 dakikada sadece bir gol atabildik. Güzel pas. Burada. Güzel çalım. Aa. Aa, onu da atarsın yani. Oh tamam. Arkadaşlar bu arada bunu bölüm bölüm yapıyordum. Yani o yüzden part yaptım da pardon. Şu anlamında her bölüm 15 dakikaydı. Sanırım uzun zamandır yokum da. Tam hatırlayamadım. Evet, sanki 15 dakikaydı ve inanılmaz. 15 dakika çekeceğiz. Yani son bir 5 dakika kalmış arkadaşlar.
Ve bir gol daha attık. Maçı kazandık. 2 gol attık arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bu serimiz bitince Brawl Stars'a daha çok ağırlık vermeyi düşünüyorum. Daha çok Brawl Stars videoları gelecek arkadaşlar. Ben hatta gönderide toplulukta paylaşmıştım arkadaşlar. Bütün Brawl Stars videolarımı sildim. Çünkü hepsi böyle kaliteli değildi arkadaşlar. Hani insan bakınca utanıyor böyle. Nedense işte kalitesiz. O yüzden hepsini sildim arkadaşlar. Yeni Brawl Stars videoları gelecek. Hatırlıyorsanız geçen gün video paylaşmıştım Brawl Stars'la ilgili. Edgar 700 kupa yapıyorum diye. O videodan sonra bir 100 kupa daha kastım arkadaşlar. Şu an 800 kupa Edgar da. El Primo'yu da 570 kupa yapmaya çalışmıştık, olmamıştı. 20 dakikada 570 kupa. 20 dakika içinde ama yapamamıştık. Bundan sonra süreli gelmeyecek arkadaşlar. Direkt yapmaya çalışacağız. Ve arkadaşlar şu an YouTube benim şey yapmama izin vermiyor arkadaşlar. Neydi adı? Canlı yayın açmama izin vermiyor. Eğer o özellik düzelirse Brawl Stars'ta canlı yayınlar gelecek arkadaşlar. Ama gelmezse, o özellik düzelmezse maalesef hiç canlı yayın atamayacağım. Zaten sadece 3 tane canlı yayınımız var. Neyse devam edelim. Oo, gol mü oluyor? Abi nasıl kendi kalesine? Adam ucuyla dokundu ya. Gol. 2-0 oldu hemen. 2-0'ı bulduk. Abi adam pas atmıyor ya. Kaleye gidiyor, vur ona.
Yedik. Hayır ya. Tam çevirecektim. Güzel pas. Kimse yokmuş abi ya. Ya. Pas at oradan. Abi 3 saat çalım atmaya çalışıyor. Baksanıza arkadaşlar ya. Adam Türk sanırım. Çünkü dünya genelinde pek oynayan yok da. Sanırım Türk. Yani İngilizce konuşmamızı bekliyor galiba. Oo. Güzel bir orta yapayım. Pas. Tamam, güzel attı hocam. Ben de ona gol be. Abi ben atmışım golü. Nasıl oldu, adam değmedi mi? Naskiv. Bu adam benden daha kötüymüş. Ama bizden daha çok golü ve asisti var ama Türkiye sıralamasında bizden daha geride. 42 maç oynamış. Biz kaç maç oynadık acaba, ona da bakacağım. Biz 41 maç oynamışız. O adam 42 idi. Arkadaşlar 15 dakika oldu. Son bir şurada ödülümüz var. Onu açalım. Hemen şöyle. Bir şey çıkmadı. Oo, bir sürü ödül var. Arkadaşlar video 15 dakikayı geçecek gibi. Zaten 15 dakika oldu. Şimdi şu ödülleri yapayım, alayım. Videoyu bitireyim yavaş yavaş arkadaşlar. Başka kalmadı. Evet arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. 3. bölümümüzde sadece 4 gol atabildik arkadaşlar. Ve 3. bölümümüzde böylece bitti. MamoBall'da 100 gol atmaya çalışıyorum. Part 4 birkaç güne gelir arkadaşlar. Yani tahminimce bir 3 güne falan gelebilir ya da daha az günlerde de gelebilir arkadaşlar. Dediğim gibi Brawl Stars videolarına daha çok ağırlık vereceğim bundan sonra. Bu seri bittikten sonra evet. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz ve bay bay.